Canların değeri kalmamış, savaş pazarı açılmış. Vermekten bıkmış, almaktan bıkmamış. Alan alıyor canı, büyük küçük dinlemiyor bunların silahı. Yerde mi kalacak onca şehitlerin kanı? Sorulmayacak mı o masum çocukların alınan canlarının hesabı? Binlerce günahsız insanlar ölürken, yara alırken, kimi sakat kimi yetim kalırken, çaresiz bekler insanoğlu yağmur sonrası güneşi. Resimdeki mutluluğun gerçeğe dönmesini, kayıp olan neşesini, rüyaların kabusa çevirenin hayallerini geriye vermesini. Yoksa bu insanlar neyler? Açılan eller kabusun sonu için dua eder. Kafalarındaki soru işaretleri, nedensiz bir şiddeti getirdiği hediyesi. Kasap et derdinde, koyun can derdinde. Neden Allah'ım neden? Ölür bebekler, yıkılır evler, yuvalar dağılır, çocuklar öksüz kalır. Analarının yüreği evlat yarasıyla parçalanır. Savaşlar dünyanın sonunu getirecektir. Ha bugün ha da yarın dağlanan bir varın istinale gelmesiyle sonu gelmez bu savaşın. Çoğalan bir komünizmde, faşizmde yeri yok bir savaş kahramanın. Bağırmak güç, aynı anlama gelir bu üç. Dünyayı bu hale getiren bir neden. Kiminin malı, kiminin ise yazısı, kiminin aklı, kiminin ise arkası. Yere gelmeyen bir sıkı, yokluğu görmeyen bir ırkı. Çaresizliği anlamını sormanın salaklığı. Bosna'daki ölüm sayısını geçer bunların ahmaklığı. Şerefsizler, haysiyetsiz adiler. Ama unutmayın, bu dünyada siz, ahirette biz, kaderimizde huzurla gezeceğiz, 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 gezeceğiz.
Savaşlar onca can aldılar, silahlar çürüdü, ölenler için gülündü, gömülen gömüldü, kalanlar ağladı. Daha bunlar devam ediyor, son bulmadı bu acı gerçek. Kaderimize çoktan önce yazılıydı. Savaşların nedeni ya ten ya din ya da topraktı. Kimi için dünya saraydı, kimisine hiç bakmadı. Silah yakasını bırakmadı, hep taşındı, hiç yorulmadı. Bir mermi bin can aldı, mermiler ucuzladı. İnsan değeri kalmadı, insan insanlığı görmedi, insan insanlığı öğrenemedi gitti.
Savaş, savaş diye kendinizi yediniz. Elinizde silahları bırakmak bilmediniz. Topraklar sizin olacak zannettiniz. Ufacık bebekleri canından ettiniz. Yaşayan bebekleri savaşa ittiniz. O yetmemiş gibi kendiniz de gittiniz. Allah'ın verdiği canı kendinizden ettiniz. Ağlayan anneleri susturmayı bildiniz. Son evladını da alıp gittiniz. Ufacık bir bebekten savaş beklediniz.
Savaşta kopan eller, ana diye ağlayan gözler, baba elinde cansız bedenler, şeker diye bomba ellerine verdiler. Cansız şerefsizler, ne istediniz o masum bedenden? Gökyüzüne açılan o eller, her bombada güp güp atan kalpler, Irak'ta can alan kafirler. Ses verin, devamını dinleyin, acıyı kalbinizde hissedin. Savaşta alınan canların değeri paslanmış bir demir gibi. İnsafa gelin, bize kulak verin. Yetim kaldı, kim anlar onun derdinde? Savaşın gölgesinde kaybolan cesetler, baba arkasında ağlayan gözler. Onun bedeni küçük ama derdi büyük. Hayat olmuş ona bir yük. İşte bu son, bu son, bu son, bu son.
Canların değeri kalmamış, savaş pazarı açılmış. Vermekten bıkmış, almaktan bıkmamış. Alan alıyor canı, büyük küçük dinlemiyor bunların silahı. Yerde mi kalacak onca şehitlerin kanı? Sorulmayacak mı o masum çocukların alınan canlarının hesabı? Binlerce günahsız insanlar ölürken, yara alırken, kimi sakat kimi yetim kalırken, çaresiz bekler insanoğlu yağmur sonrası güneşi. Resimdeki mutluluğun gerçeğe dönmesini, kayıp olan neşesini, rüyaların kabusa çevirenin hayallerini geriye vermesini. Yoksa bu insanlar neyler? Açılan eller kabusun sonu.
için dua eder. Kafalarındaki soru işaretleri, nedensiz bir şiddeti getirdiği hediyesi. Kasap et derdinde, koyun can derdinde. Neden Allah'ım neden? Ölür bebekler, yıkılır evler, yuvalar dağılır, çocuklar öksüz kalır. Analarının yüreği evlat yarasıyla parçalanır. Savaşlar dünyanın sonunu getirecektir. Ha bugün ha da yarın dağlanan bir varın istinale gelmesiyle sonu gelmez bu savaşın. Çoğalan bir komünizmde, faşizmde yeri yok bir savaş kahramanın. Power güç aynı anlama gelir bu üç. Dünyayı bu hale getiren bir neden. Kiminin malı, kiminin ise yazısı, kiminin aklı, kiminin ise agası. Yere gelmeyen bir sırtı, yokluğu görmeyen bir ırkı. Çaresizliğin anlamını sormanın salaklığı. Bosna'daki ölüm sayısını geçer bunların ahmaklığı. Şerefsizler, haysiyetsiz adiler. Ama unutmayın, bu dünyada siz, ahirette biz, kaderimizde huzurla gezeceğiz, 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 gezeceğiz.
Savaşlar onca can aldılar, silahlar çürüdü, ölenler için gülündü, gömülen gömüldü, kalanlar ağladı. Daha bunlar devam ediyor, son bulmadı bu acı gerçek. Kaderimize çoktan önce yazılıydı. Savaşların nedeni ya ten ya din ya da topraktı. Kimi için dünya saraydı, kimisine hiç bakmadı. Silah yakasını bırakmadı, hep taşındı, hiç yorulmadı. Bir mermi bin can aldı, mermiler ucuzladı. İnsan değeri kalmadı, insan insanlığı görmedi, insan insanlığı öğrenemedi gitti.
Savaş, savaş diye kendinizi yediniz. Elinizde silahları bırakmak bilmediniz. Topraklar sizin olacak zannettiniz. Ufacık bebekleri canından ettiniz. Yaşayan bebekleri savaşa ittiniz. O yetmemiş gibi kendinize gittiniz. Allah'ın verdiği canı kendinizden ettiniz. Ağlayan anneleri susturmayı bildiniz. Son evladını da alıp gittiniz. Ufacık bir bebekten savaş beklediniz.
Savaşta kopan eller, ana diye ağlayan gözler, baba elinde cansız bedenler, şeker diye bomba ellerine verdiler. Kansız şerefsizler, ne istediniz o masum bedenden? Gökyüzüne açılan o eller, her bombada güp güp atan kalpler, Irak'ta can alan kafirler. Ses verin, devamını dinleyin, acıyı kalbinizde hissedin. Savaşta alınan canların değeri paslanmış bir demir gibi. İnsafa gelin, bize kulak verin. Yetim kaldı, kim anlar onun derdinden? Savaşın gölgesinde kaybolan cesetler, baba arkasında ağlayan gözler. Onun bedeni küçük ama derdi büyük. Hayat olmuş ona bir yük. İşte bu son, bu son, bu son, bu son.